Şimdi de yanımda Günyamaç Altyapı Koordinatörü ve U16 Teknik Sorumlusu Mehmet Derdiyok var. Hocam, bugün yağmurlu bir havada bir akşam maçı oynadık. İzleyenler az da olsa keyif aldılar. Güzel bir maç oldu. Ben bir izleyici olarak keyif aldığımı söyleyebilirim. Evet. İlk devre biraz zorlandınız ama ikinci devre oyunu daha domine ederek 4-0 kazandınız ve şampiyonluk için Albayrak'la oynamaya hak kazandınız. Bugünkü maçı değerlendirirseniz neler söylersiniz?
İlk yarı çok kaçırdık. Son vuruşlarda birazcık sıkıntı çektik. Kaleye yakın bölgelerde etkili olamadık ama maçın geneline baktığımızda üstün taraf bizdik. İkinci yarıda üst üste gelen gollerle 4-0 kazandık. İyi bir yapılanmamız var, iyi bir oluşumumuz var. 3 senedir bu çocuklarla birlikteyiz. Buradan profesyonelle kazandırdığımız oyuncular da oldu. Bundan sonra da inşallah baraj maçında Albayrak'a karşı üstün bir oyun koyarak iyi bir futbolla kazanmak istiyoruz. Şampiyonluğumuzu ilan edip devamında Türkiye Şampiyonası elemelerinde boy göstermek istiyoruz. İnşallah hayırlısıyla.
Peki, başarılar diliyorum hocam.
Teşekkür ederim.